Tam da saplanması gereken yere saplanmış durumda. İnsanın doğayla buluşması gerçekten anlatılmaz bir şey ve en önemlisi çocuklarımızın bu anlayışı, bu hobiyi, bu kültürü diyelim çocuklarımıza bir nakış gibi işlememiz gerektiğini düşünen bir insanım. Lakin ülkemizdeki gerek yaşam standartı, gerek yaşam şartları maalesef insanları bu doğanın güzel harikalarından uzak bırakmak zorunda kalıyor. Bu tabii ki de ayrı bir konu. Bugünkü konumuz elimde görmüş olduğunuz bir okucu. Bunun tarihçesini anlatmaya gerek yoktur sanırım. Şöyle göstereyim yakından da. Görmüş olduğunuz dönemin en önemli savaş, avlanmak, spor için kullanılan bir araç diyelim. Görmüş olduğunuz okucunun tarihçesi buzul çağına kadar ulaşabiliyor. Özellikle Afrika'da çıktığı düşünülüyor. İlk zamanlar yayla değil de elle, yani bir ağacın ucuna takıp elle işlem yapılıyormuş. Ama sonrasında insanlar bunu yayla desteklemişler ve daha çok, daha uzaktan ölümcül vuruşlar yapmışlar. Birçok insan bana soruyordu senin için en değerli şeyin ne olduğunu. Ben diyordum ki bir okucu bile gerçekten önemlidir. Neden? Çünkü şu görmüş olduğunuz küçücük bir parça bile bir savaşın kaderini belirleyebiliyordu. Neden? Bir kralı öldürdüğünüzde savaşı bitirebiliyordunuz. Şimdi şöyle de bir dipnot bırakalım. Cihaz, yani dedektör kullanan insanlar bundan bulmak istiyorsa bir kere cihazında ayrım modu, hani altın veya değerli değersiz ayrım diye bahsedilen olaylar var ya, onu açtıkları sürece veyahut çelik dediğimiz hani demirin ısıtılıp sonra suyla soğutulması sonucunda, dövülüp soğutulması sonucunda oluşan şey çeliktir. Çelik paslanınca görmüş olduğunuz gibi bunlar değersiz sinyal olarak görülür. Toprak altında değerlidir. Yani cihazlar buna değerli olarak sinyal verir. Ama çıkardığınızda değersizdir. Bunu birçok insan maalesef bu sinyalleri algılayan, yani rakamsal olarak bilen insanlar bunları değersizliği, yani bir metal parçasıdır diye, bir çeliktir, bir çividir, bir nalbanttır, bir naldır diyerekten çıkarmıyor. Ama bazen birçok insan bu görmüş olduğunuz okucunu es geçebiliyor. Şimdi sonumuz şu arkadaşlar. Şimdi biz eski insanların yapmış olduğu bu okucunu güncel bir şekilde işleyeceğiz. Bir ok yapacağız. Arkada görmüş olduğunuz ağaçlardan bir ağaç kesip önce bir yay yapacağız. Sonra da 5-6 tane ok yapacağız. Bir tanesinin ucuna şu görmüş olduğunuz eski ok takacağız. Diğerleri normal ucunu sivriterekten yapacağız. Ve şimdi şu görmüş olduğunuz ağaçlardan şöyle bir netleştirelim. Diyorum ya, doğanın içindesiniz. Şu anda tam dere yatağının içindeyim. Şu anda su akmamasının sebebi kuraklık değil. Tamamen suyu kullanmakla alakalı. Yukarıdaki insanların suyu kesmesiyle alakalı. Şu anda dere yatağında su yok. Şu küçük görmüş olduğunuz ağaçlardan ok alacağız. Bir tane kalından da yay için bir ağaç kesimi yapacağız. Şimdi keseceğimiz ağaçları belirleme zamanı. Hep şunu söylerler. Eğri ok hedefi bulmaz. Gerçekten doğru bir tabirdir. Şu görmüş olduğunuz iki ağacı alacağız. Küçük küçük çıkan şunu, şunu, şunu. Toplamda 4 veya 5 tane ok yapacağız. Bir tane de yay için ağaç keseceğiz. Onu şu anda göremediğim için onu sonra göstereceğim. Önce bir şu 4 tane dediğim saydıklarımı bir alalım. Eğri ise de düzelteceğiz. Bunu nasıl düzelttiğimizi de gösterelim. Şimdi önce bir kesimlerimizi yapalım. Sonrasında tekrardan anlatımlarımıza devam ederiz. Ok yapacağımız görmüş olduğunuz ağaçlardan şu anda derledik. Şu anda bunları soyacağız. Soyacağız. Yani bunu soymak da basittir arkadaşlar. Zaten herkes, birçok insan da bunu çocukluğunda yapmıştır. Şu anda görmüş olduğunuz gibi okları ayarladık. Kendi kolunuza göre uzunluklarını ayarlıyorsunuz. Küçük bir ateş yakacağız. Ormanların kıymetini bilmek adına, yani olası bir yangına mahal hiçbir zaman vermeyeceğiz arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Diyorum ya, ormanların yangınları maalesef ülkemizde her yıl onlarca, yüzlerce ağaç yanıp kül olup gidiyor.
Ateş yanarken bu doğruluğu almak için bakın şimdi şöyle baktığınızda ne kadar eğri olduğunu görüyorsunuz. Düzeltmeniz gereken yerdeki alana ateşe tutuyorsunuz. İçindeki su buharlanacak ve sizin şekil vermenizi sağlayacak. Bunu nerede yaptığımı da göstereceğim. Bunu düzeltmeniz için bir kaya arasını, iki kayanın arasını kullanabilirsiniz. Şöyle ateşte normalde közde yapılması lazım bunun. Şöyle bakarsanız uç kısım bayağı bir düzlendi. Şöyle baktığımızda neresinin yamuk olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi şurayı da biraz düzeltelim. Çok da ısıtmayacaksınız. Özellikle baş kısım görmüş olduğunuz gibi çok yamuk. Biraz da burayı düzelteceğiz şimdi. Şöyle ateşimizi de söndürmeyelim. Şimdi bunların hepsini tek tek düzelteceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ağacımız bayağı bir düzlendi. Bu birinci okumuz. Şöyle koyalım. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha yamuk. Şimdi şu görmüş olduğunuz ara, taşın arası. Düzeltme işini ağızla da yapabilirsiniz. Elle de yapabilirsiniz. Böyle taşların arasına koyup o şekilde de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendinizin yapmanız şekline kalmış. Düzeltme şeklini ben böyle yapıyorum. Birçok insan farklı yapacaktır. Şu anda kamera açısı olduğu için biraz ters gelebilir. Ama en iyi yöntemlerden birisidir. Bakın şu kısım, şöyle baktığınızda yamukluğu sezebiliyorsunuz.
Sonunda görmüş olduğunuz gibi 3 tane ok yaptık. Bir tanesine bizim kendi orijinal okucunu görüyorsunuz. Şu karşıdaki ağaca saplamaya çalışacağız. Buna saplayabilirsek okumuz olmuş demektir. Yani çok sanmıyorum. Çok da kaybetmek için çok fazla da şey yapamayacağım arkadaşlar. Ama yine de denemek istiyorum. Şimdi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi kendini kırmış. Ama okucunu görüyorsunuz. Tam da saplanması gereken yere saplanmış durumda. Sineklerin görüyorsunuz. Yani bu eğer ki daha sağlıklı, ben kaybetmemek adına bu şekilde çok uzak bir mesafeye veya daha büyük bir alana veya daha sert bir atış yapmak istemedim. Nedeni tamamen bunu kaybetmemek içindi. Yapmak istediğimizi yaptık. En azından okların saplandığını, yani çok sert değildi ama yavaş bir atışta bile bir ağaca saplanıyordu. Düşünün, bir insan vücuduna normal bir yay ile gerildiğinde öldürme olasılığının ne kadar yüksek olduğunu bir kez daha görebildik. Ki bunu ilerleyen dönemlerde normal metalle, kendimiz yaptığımız metallerle, obsidyenlerle bunu deneyeceğiz. Zaten eski insanlar ok ve yaylarını obsidyenlerle, hem obsidyen olarak okucu hem de bu işi bıçak tarafını obsidyen taşlarıyla yapıyorlardı. Şimdi diğer atışlarımızı da yapacağız. Şimdi aynı okları bu görmüş olduğunuz ağaca değdirmeye, daha doğrusu saplamaya çalışacağız. Tabii ki de öncelikle hedefimiz ağacı vurmak. Zaten ağaç olduğu için saplanmayacaktır. Ama ilerleyen dönemlerde uzun menzilli oklar da yapacağız. Şimdi ilk atışımızı yapıyorum. Bir tane okucuyla başlıyor her şey. Bu şekilde gösterelim. Eski bir okucu. Birçok insan için bir demir parçası. Benim için çok önemli bir eser. Şu görmüş olduğunuz küçük bir dövme demirden yapılmış çelik.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.